Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Arkadaşlar bayağıdır Brawl Stars çekmiyordum. Şöyle alalım şunu. Bunları alalım. Tamam. Arkadaşlar dükkan bile değişti. Ben hala çekmiyorum. Arkadaşlar tüm haritaları oynamaya çalışacağım. 10 dakika yeterse. Yeter herhalde ya. Tarayla girdim. Arkadaşlar öldüm ya. Saldırmadım ki hiç. Saldırdım. Arkadaşlar 5 gün sonra bayağıdır Doruk'la video çekmiyorum ya. 5 gün sonra Doruk'la video çekebilirim. Belki ama. Söz vermiyorum. Allah. Az önce sinirlendirdik. 13-17 yeniyorlar. 19-16. Oo, şu Barley'i öldürsek var ya çok iyi olur. Takımlarının yıldızı Barley. Arkadaşlar. Ama öldürdü beni.
Arkadaşlar ya, yendiler ilk turdan bizi. Yenildik. Yenilgi yazdı. 3 kupa kaybettim. Neyse. Ödül oyunu. Soyguna gidelim. Arkadaşlar Daryl'la gireceğim. Daryl'la soyguna gittik. Bakalım iyi oynayacağız mı?
Time for trouble.
Şöyle gidelim. Onların kasasını patlatmam lazım. Allah, öldüm. İki kişinin arasına dalarsam böyle olur.
Totally legit pirate over here. Time for trouble. Time for trouble. Time for trouble.
Arkadaşlar dolduralım şöyle. Gördük. Yeneceğiz galiba.
Bye, mateys.
Allah, o gücü kullandı. Ya öldüm. Arkadaşlar o süper gücümü bassaydım yenecektim. 43-25 yeniyoruz. Yeneceğiz inşallah.
Arkadaşlar adam gelmiş. 9 canlımız var. Bir de bize sataşıyormuş. Yendik. Aa arkadaşlar kameramı açmayı unutmuşum. Heh. Arkadaşlar bu oyuna bayağı güncelleme geliyor ya. Savaş topu oynayalım. Penny mi? Bence Penny. Arkadaşlar bir gol yedik. Arkadaşlar bu arada ben Galatasaraylıyım. Maç oynarken aklıma geldi. Aa, bir gol attı. Attık. Arkadaşlar top bende, top bende. Hızlı şut. İkinci golü de ben attım. Oo arkadaşlar yıldız oyuncuyum. 10 rütbe yaptık sonunda. Arkadaşlar dur. Brawl Talk'tan yeni şey çıkmış. Arkadaşlar benim taktiğimi nasıl söyleyeyim mi? Şöyle parmağımı ağzıma sokuyorum. Şöyle kutuyu açıyorum. Ama işe yaramıyor. Şimdi hesaplaşma oynayalım. Çek. Hangi karakter? Hangi karakter? Ben Piper'la gireceğim.
I'm sugar and spice.
Şöyle Piper uzaktan iyi vuruyor. Brawl Stars oynayanlar biliyordur. Arkadaşlar. Şöyle şuradan ateş edelim. Allah. Allah. Bir tane yakın, bir tane uzaktan karakter geliyor. Arkadaşlar öldüm. Allah. Öldüm ya. Allah, tekrar oynaya bastım. Ya neyse. Bir daha oynayalım çünkü göremediniz.
I'm sugar and spice.
Çok göremediniz. Gördünüz de yani az oynayabildim. Allah dibinden neyse. Diğer oyunumuza geçelim şöyle.
Give me some sugar.
Öyle diğeri elmas kapmaca. Elmas kapmacayı arkadaşlar tabi Mr. P ile oynayacağım. Gizemli karakter. İki tane gizemli karakterim var. Biri Mr. P, biri Sprout. O çok zor bir karakter o da ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir bölüm daha var.
Arkadaşlar, elmas kapmacayı kazandık. Neyse arkadaşlar, videomu bitiriyorum. Hepinize görüşürüz. Ve bye.